AKP Arsuz İlçe Başkanı Sayın Nadim Tan, mevcut yerel yönetimin Arsuz'a gelecek hizmetler önünde engel teşkil ettiğini ileri sürerek ilçemizin acil ihtiyacı olan 75 yataklı devlet hastanesi ve hükümet konağı binası konularında Arsuz Belediyesi sürekli sorun çıkartıyor. Kendileri hizmet üretmedikleri gibi devlet imkanlarıyla da gelecek yatırımları engelliyor şeklinde ifadeler kullanmıştır. Öncelikle bu açıklamasından dolayı Sayın Nadim Tan'ı şiddetle ve esefle kınıyorum. Bu açıklamayı tamamıyla mesnetsiz, bilinçsiz, doğru olmayan ve siyasi şova yönelik bir açıklama olarak değerlendiriyorum. Yani hastane ve hükümet konağı yeri konularında Sayın Kaymakamımız ile uyumlu bir şekilde yaklaşık 7-8 aydır çalışıyoruz. Bu konulardaki plan çizimleri ve hazırlığı asli görevimiz olmamasına rağmen şehir plancımız tarafından defalarca değişik alternatif planlar hazırlanmış ve hazırlamaya da devam etmektedir. Sayın Kaymakamımız her ihtiyaç duyduğunda bizlerle bu konuda toplantılar yapmakta ve görüş alışverişinde bulunmaktadır. Hatta ve hatta şehir plancımızı bu konularda onun emrine tahsis etmiş bulunmaktayız. Bu konularda biz belediye olarak üzerimize düşeni fazlasıyla yapmış bulunmaktayız. Sorun çıkaran, karşı duran ve olumsuz görüş bildiren Arsuz Belediye olarak biz değil, ilgili mevzuat gereği görüşlerine başvurulan bazı devlet kurumlarıdır. Bunlar İl Müftülüğü, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü ve Müze Müdürlüğü'dür. Değerli dostlar, kimse bizim üzerimizden siyasi şov yapmaya kalkışmasın. Buna asla müsaade etmeyiz. Siyasi şov yapacak olanlar ise bu kente ve bu topluma hizmet üretip yatırım yapsın. Biz de hizmet üretenlere o zaman saygı duyalım. Sayın Nadim Tan'a araştırmadan, soruşturmadan, mesnetsiz, bilinçsiz, doğru olmayan, tamamen siyasi şov niteliği taşıyan böyle açıklamalar yapmamasını tavsiye ediyor ve aklı selim olmaya davet ediyorum. Sevgili Arsuz halkının takdirine bırakıyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, biz hükümet konağıyla ilgili gerekli encümen kararımızı almışız. Binanın yeri hala bütün belgeler, bilgiler orada. Biz her türlü hizmeti yapacak, gerek devlet hizmetleri gerekse özel sektörün hizmetlerinin destekçisi orada olduğumuzu, yanında olduğumuzu ifade ediyorum. Sevgili meclis üyemiz de burada AK Parti'den.
Buraya gelmiş, burada reddedilmiş, öyle bir şey yoktur. Tam tersi benim açıkladığım gibi biz sürekli yapıcı ve olumlu bir duruş sergiliyoruz.
3 numaralı parseldeki yaklaşık 2760 metrekarelik dini tesis alanının Arpa Çiftlik Mıntıka 276 parselde aynı miktarda yeniden planlanması düşünülmekte olup ve yazımız ekinde yer alan imar planı değişikliğine göre kurum görüşünüzün tarafımıza bildirilmesiyle ilgili yazı istenmektedir. Kabev Mıntıka 3 numaralı parsel şehir merkezinde bulunması, Arpa Çiftlik Mıntıka 276 parsel ise şehir merkezine 4-5 kilometre uzakta bulunması, şehir merkezine ise ibadet mahalline ihtiyaç duyulmasından dolayı imar değişikliğinin uygun görülmediğini bildirir. Hamdi Kavillioğlu, Vali adına İl Müftüsü. İl Spor Müdürü'nün yazısını okuyorum. İlgi sayılı yazınızda Arsuz ilçesinde yapılması düşünülen yatırımlar kapsamında yürürlükteki imar planında Kabev Mıntıka 3 parsel 3 numaralı parseldeki ve Arpa Çiftlik Mıntıka 276 numaralı parseldeki spor tesis alanlarının yeniden planlanması düşünüldüğü belirtilmekte ve bu konuda kurumunuzun görüşü istenmekte olup yeniden planlanmasıyla il müdürlüğümüzce uygun görülmemiştir. İl Müdürü Emrullah Taşkın.
Başkanım bu konuda <clears throat> bir söz alabilir miyim?
Tabii buyurun.
Şimdi ve Arsuz'da 3 tane Milli Eğitim Bakanlığı 3 tane lise. İmam Hatip Lisesi, Çok Amaçlı Lise ve bir de Anadolu Lisesi. 3 tane liseyi gündem aldı.
Evet.
Ancak bakanlık ihaleyi yapamıyor. Niye yapamıyor? Şimdi eğitim alanlarının planda eğitim alanları göstermek zorunda olduğu için ihale yapamıyor.
Evet. Evet.
Ve Sağlık Bakanlığı da ihale yapamıyor. Çünkü sağlık alanı olması lazım. Yani Nadim Başkan'ın orada söyledi, ben yoktum orada, nasıl söyledi bilmiyorum. Eğer haksız bir şekilde eleştirilmişse adına özür dilerim. Ancak bakanlığın öngördüğü bir an önce bu alanları, tahsisleri yani LGD değişikliği yaptırın, getirin hemen ihaleye çıkarın. Yani şimdi yerel belediye ile genel yönetimin bir çalışması lazım. Herkes üzerine düşeni yaparsa çok daha hızlı şekilde hizmet alırız. Şimdi biz bunları hızlı bir şekilde yaparsak, eğer orada müze müdürlüğünün bir olumsuz bir şey varsa başka bir yer bulup hemen bu işi hızlandıralım. Ve bir an önce şimdi Kaleköy ile İskenderun arası 80 kilometre. İnsanlar buraya hastaneye geliyor. Bir tane bir liseye İskenderun'a geliyor. Bakın lisemiz yok. 11 aylık belediyeyiz. Belediye niye vardır? Halkına hizmet için vardır. Yani temel unsuru yol, su, elektrik, sağlık, hastane, okul gibi temel unsurları vermek zorundadır.